Turunç kokusu havada, umut var her bakışta.
Büyük mücadelenin birincisi olarak 500 bin lira değerindeki ödülün sahibi MCT Sensor Merkutech 21 takımı. Muhteşemsiniz gençler.
Özellikle Şampiyonlar Ligi gibi prestijli bir ligde, ilki düzenlenen bir ligde şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. Adana'ya giderken tabii ki hayallerimizdi burada şampiyon olmak. O yüzden ekstra da gururluyuz. Aynı zamanda burada üniversitemizi de gururlandırdığımız için bizim için ayrı bir heyecan oldu.
Ekibimizle 3 senedir zaten aktif olarak yarışıyoruz ve bu 5 günlük Adana sürecinde aslında 3 senelik emeğin karşılığını aldığımızı söyleyebilirim.
TEKNOFEST ekibi bizden bir gün içerisinde toplumda merhamet ve iyilik duygularını uyandıracak bir proje geliştirmemizi istedi. Biz de Warscope adına bir web sitesi geliştirdik. Geliştirdiğimiz proje güncel savaşların topluma empati duygusu uyandıracak şekilde istatistiklerini göstermeyi hedefliyor.
Dördüncü görevden önce aslında ilk 50 açıklandı. Bu ilk 50'de ilk başta 20. sıraya geldik, ismimiz yok. 30'a geldik, ismimiz yok. Ama 38'de ismimizi duyduğumuzda artık şampiyon olacağımızı anlamıştık.
Biz sahneye çıkmadan 1-2 dakika önce aldık şampiyonluk haberini. Hatta Mesut arkadaşım o kadar sevindi ki beni havaya doğru fırlattı. O anda ne yaşadığımı tam olarak şu an bile hatırlayamıyorum.
Kupayı aldık, büyük bir coşkuyla kupamızı kaldırdık. Orada bir kutlama yaptık sahnede. Daha sonrasında kupayla beraber çadıra geri döndük ve oradaki diğer yarışmacı arkadaşlar bizi orada kutladılar, tebrik ettiler bizi. Bu da bize ayrı bir gurur ve onur etti.
Bu yıl ilki düzenlenen dünyanın en prestijli yarışması TEKNOFEST 2024 Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olarak üniversitemizi gururlandırdık. Ekibimiz hız kesmeden çalışmalarına devam edecek.